Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine güzel bir oya modeli hazırladım. Onun yapımını anlatacağım. İnşallah sizler de modelimi beğenirsiniz. Desenli bir yazmam var. Ee, içerisinde aslında birçok renk var ama ben şu anda sizlere sadece model anlatımı yapacağım için bir tane yeşil rengim var ve bir tane de mor ipim var. Hemen numaralarını vereyim. Yabalı bin beş yüz yirmi dört numara, Altın Başak dört yüz otuz dört numara. E, bu yeşil cenk yazmalara çok güzel e, uyum sağlıyor. Sizlere de kesinlikle tavsiye ederim. Tığımı ben yirmi bir numara kullanacağım. Sizler tabii ki elinize hangi tığ yatkınsa onu kullanabilirsiniz. Hemen modelimizin yapılışına geçelim. Evet, yeşil ipimi aldım. Hemen bir tane zincirimi oluşturdum. Bu arada tığ battımı iki zincir çekerek yaptım. Bu şekilde. Bir tane sık iğne ile ipimi sabitledim. Başlangıç olduğu için üzerine bir zincir çektim. Çok küçük olmayan bir örümcek yapıyorum. Bakın şu şekilde tutarsam iki tığ battısı, hatta birazcık daha iki tığ battısından büyük bir örümcek. İki defa tığıma ipimi doladım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir ilmeğimi, sonra iki, iki, iki. Üzerine beş zincir ve buraya trabzanın tepesine kapatıyorum. Kapadıktan sonra trabzanımı sık iğne ile dolduruyorum. Sayısı çok önemli değil ama e, bu çimende tabii ki burada kaç tane doldurduysak devamındaki çimende de aynı sayıda doldurursak modeliniz daha düzgün durur. Evet, üç, dört, beş, altı ve yedi. Aynı tığ battının içerisine kapadım. Bakın bu şekilde. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. Yine aynı uzunlukta. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, iki, iki. Birazcık uzatarak yaptım. Hemen hemen örümceğimle aynı boyda olsun istiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Trabzanın altından girerek ikisini bir, ikisini bir çıktım. Bir tane trabzan oluşturduk. bir, iki, üç zincir, bir defa tığımı ipimi aldım. Tekrar ikili bir trabzan yapıyorum ve beş zincir.
Dibindeki trabzanı kapatıyorum. Buraya küçük küçük üç tane yuvamızı oluşturduk. Burada kalan kısma sık iğne doldurarak ilerliyorum. iki, üç, dört ve beş. Aynı tığ battının içerisine kapadım. Bir tane çimen yaptık. Bir tane de çiçeğimizi yapacağımız yuvamızı hazırladık. Tekrar ara kısmındaki çimenden yapacağım. Örümceğimi oluşturdum. İki defa tığımı ipimi doladım. Burada isterseniz üç defa da ipinizi dolayabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batıyorum. Önce bir, sonra iki, birazcık uzatıyorum. iki, iki. Üzerine beş zincir ve trabzanın tepesine kapatıyorum. Burada kalan kısmına da sık iğne dolduruyorum. üç, dört, beş, altı, yedi. Aynı tığ battının içerisine sık iğne ile kapadım. Tekrar bir tane örümcek yapıyorum. İki defa tığıma ipimi aldım. bir, iki, üç, dördüncü tığ battıya batarak önce bir, sonra iki, iki, iki. Yine beş zincir çekiyorum. Trabzana kapadım ve sık iğne doldurarak ilerliyorum. beş, altı ve yedi. Aynı tığ battının içerisine bir sık iğne ve bir zincir çektim, bıraktım. Şimdi iki tane çiçeğimizin arasında iki tane çimen olacak. Buraya tekrar çiçeğimin yuvasını hazırlayacağım. Şimdi öncelikle çiçeğini yapmak istiyorum. Daha sonra ben modelimi kamera arkasında çoğaltacağım. Renkli ipimi aldım. Hemen zincirimi oluşturdum. Bakın burada üç tane küçük küçük yuvamızı oluşturmuştuk. Hemen birinci araya girip ipimi sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çektim. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar aynı yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Üzerine dört zincir ve aradan girip kapatıyorum. Kapadıktan sonra bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Tekrar aynı tığ battının içerisine kapadım. Burada dokuz zincir çekiyorum. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Modelimi çevirdim. Tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Modelimin düz tarafını çevirdim. Hemen zincire kapatıyorum. iki zincir, tekrar dibine kapatıyorum. iki zincir, dibine kapatıyorum. iki zincir, tekrar iki zincir, dibine kapatıyorum. Evet, şu anda üç, altı tane oldu. yedi, sekiz ve dokuz. Dibindeki yuvaya bir tane sık iğne yaptım, kapadım. Hemen ortadaki yuvaya bir tane sık iğne ile geçiyorum. üç zincir, bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar dibindeki yuvaya batarak önce bir, sonra iki, sonra iki. Yani alt sırada üç tane yeşil iple yaptığımız yuvamız vardı. Her yuvaya bir tane bu şekilde yaprak yapacağız. dört zincir çekiyorum. Trabzan tepesine kapadım. Kapadıktan sonra bir, iki, üç tane sık iğne, dördüncü dibine. dokuz zincir, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Modelimi çevirdim. Evet, burada dört zincir çekerek pıtırcığımızı yapmıştık. Sık iğne ile kapadım. Burada sadece üç zincir çekiyorum dönme yaptığımız için ve zincire kapadım. iki zincir dibine kapadım. Toplamda dokuz tane yapıyorum. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son olarak dibindeki yuvaya bir sık iğne. Sonuncu yuvaya bir sık iğne ile geçiyorum. bir, iki, üç zincir. Bir defa tığıma ipimi aldım. Tekrar yuvaya girerek trabzanımı oluşturdum. Üzerine dört zincir çektim. Trabzana kapadım. Kapadıktan sonra üç tane sık iğne. Dördüncüyü dibindeki yuvaya. Bakın bu şekilde minik bir dalımız oldu. dokuz tane zincir.
Modelimi çevirdim. Tepe noktasına sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir çekiyorum. Modelimin düz tarafını çevirdim. Zincire kapadım. iki zincir dibine kapadım. üç oldu. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Son olarak dibine kapatıyorum. Üzerine bir zincir çektim ve ipimi kesiyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ben diğer iki çiçeğimi de kamera arkasında hazırladım. Modelim bu şekilde devam ediyor. Gerçekten çok güzel ve değişik de bir model oldu. Şu şekilde netlemiyor. İsterseniz tabii ki farklı farklı yapabilirsiniz çiçeklerini. Ben bugün tek renk kullanmak istedim. E, bu yazmaya tabii ki bu modeli devam etmeyeceğim. Sadece model anlatımı için yaptım. İnşallah sizler de modelimi beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı unutmayın. Kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet, bugünlük videom bu kadar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.